Denizin rengi mavi diye Adana Sporlular denize girmez. Rengi turuncu diye Adana Demirsporlular portakal yemez. Tam on dört yıl bugünün Süper Lig'inde yer alan Demirspor ve Adanaspor'un kendi aralarında oynadıkları maçların keyfi ve heyecanı bambaşka olur.
Satış için topun başında Muammer. Vuruşuyla top ağlara gidiyor. Dakika yirmi dört, Adana Demirspor bir sıfır önde.
Adanaspor'un yılların Demirspor'undan önce birinci lige çıkması Adana Demirspor'da fırtınalar kopartır.
Orta. Ercan, Sabotic ve bir bir.
Demirspor camiası ayaklanır. Önde gelen insanlar dev gibi bir yönetim ve kadro oluşturup ikinci ligin tozunu attırıp yetmiş iki yetmiş üç sezonunda Adanaspor'un karşısına birinci ligde dikilir.
Köşe atışı. İbrahim'in kafa vuruşu, Adana Demirspor yeniden üstünlük alıyor.
Hiç bitmez bu tatlı ve ezeli rekabet. Fatih Terimler, Ahmet Yaşarlar, Vedat Bayraktarlar, Paşa Hüseyinler, Arap Suphiler futbolcu olarak, Coşkun Özarı, Gündüz Tekin Onay, Yüksel Doğanay, Ali Hoşfikirerler de teknik direktör olarak bu ezeli rekabete futbol adına şahitlik ederler. Bu ezeli rekabet her iki takımı da seyircisini de ayakta tutan en önde gelen öğedir. İtalyanların ünlü spor dergisi Guerino, her iki takım seyircisi için dünyada amblemlerine en uygun taraftar başka bir yerde bulunamaz. Bu insanlar pamuk kadar yumuşak ve efendi insanlar diyerek bunu haber yapar. Güzel günler yaşanır futbol adına, unutulmayacak kadar değerli günler. Her iki takımın oyuncuları el ele kol kola girer stadyuma. O yıllarda omuz omuza seyreder taraftarlar maçları. Her maçtan sonra o ezeli rekabet unutulur, el ele çıkılarak stadyumdan dostluklar bir kez daha perçinlenir. Oyuncular maçları kardeşçe, centilmence davranışlarıyla süslediği için değer kazanır ezeli rekabet. T R T Spor olarak biz de bu ezeli rekabeti yaşayan Adanaspor ve Adana Demirspor'un efsane futbolcularıyla ezeli rekabetin tatlı ve unutulmaz anlarını konuştuk.
Evet.
on bir yıl boyunca iki takım da Adana Spor'da, Adana Demirspor'da şimdinin Süper Ligi, eski birinci Lig dediğimiz,
Adana Spor on üç.
Evet.
düşmeden on bir yıl boyunca
on üç yıl.
Tabii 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 tabii.
Adanaspor on üç yıl.
Süper Lig'de oynadı. Yani geçmişte evet birinci Lig'de.
Süper Lig'de oynadı.
Akif Bey, Adanaspor on üç yıl
Üç kere
Ve,
Aralık.
UEFA Kupası var Adanaspor'un.
ve biz de tabii.
İki tane Balkan Kupası var.
üç UEFA, iki Balkan var.
Yani bu on sene zarfında, bu on bir sene zarfında.
Ve milli takıma eleman veriyorduk.
Ha.
Yani
Rekabet güzeldi mesela Adanaspor oyuncu aldığı zaman Demirspor da aynı kalitede oyuncular alırdı.
Aynı zamanda Adanaspor, Demirspor
Evet.
Yani tatlı bir
Şey kalmasın
mesela
rekabet vardı.
diye. Evet.
Yani böyle şimdiki gibi değildi. Taraftarlar da yan yana otururlardı.
Türkiye'de isim yapmış.
Yani hiç birbirini kızdırırlardı.
Yani nokta transferler yapar.
eskiden bu kadar dostluk, arkadaşlık.
Bakın beyefendi, saygının olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Saygının, sevginin olmadığı bir yerde. Yani bizim zamanımızda başarı var diyorsak sevgiyle, saygıyla gelen, arkadaşlıkla gelen başarılar var. Şimdi ben hiçbir futbolcunun, biz eskiden kamplara girerdik. Ya aşağıda birbirimizle muhabbet ederdik ya odalarda birbirimizle muhabbet ederdik. Şimdiki futbolcular bilgisayar alıyorlar. Yemeğe bile ine, inmek istemiyorlar ya. Yemeğe neredeyse odalarına isteyecekler. Yani bu çok değişti. Bizim zamanımızdaki, şimdikiler belki daha profesyonel.
San, sanal sanal yaşam, sanal beslenme.
Biz daha amatör ruhlu oynuyorduk.
En büyük faktörü bana göre.
Aradaki fark bu. Yani bana göre.
Yani biz geçmişte e, paraya e, idarecilerimizden ben çok duydum. Ya tamam at oğlum sen karışma hadi bilmem ne falan. Biz de Adanaspor'u sevdiğimiz için de atardık imzayı.
Çok duydum, çok duydum değil, attık abi.
Yani para sorunu falan hiç kesinlikle olmazdı. Ama şimdi dediği gibi Necip'in çok daha profesyoneller. Belki de onlar doğrusunu yapıyor.
Profesyonel.
Yani geriye bakıyorsun, inanılmaz bir potansiyel Adanaspor ve Demirspor'da Adanalı insanların olduğu, yetiştiği, bir de e, tesislerin, sahaların olmadığı, az olduğu dönemlerde.
Yetenek de var burada ya.
Yoksa altyapıdan futbolcu çıkmaz diye bir şey yok.
Bir de çok sıradan adamlar yönetti kulüpleri yani.
Adanaspor'da da çıkar, Demirspor'da da çıkar.
Evet.
Ya şimdi
Önemli olan sabır.
Türk futboluna mal olmuş bir Fatih Terim var, imparator olmuş, dünyaya açılmış. Böyle bir insanın şu tesislerimizde oraya Demirspor formasıyla şöyle çubuklu, o böyle uzun uzun saçlarıyla büyük bir posteri girişte olsa, resmi olsa, oraya giren oyuncu şöyle bir bakacak ya, bu kulüpte Fatih Terim oynamış kardeşim diyecek.
Buradan gel.
Nereye geldiğini bilecek.
Hiçbir şekilde yani, sırf futbolcuya değil.
Yani futbolcunun evet yani bir kötü günü de olabilir. Yani o gün morali de bozuk olabilir veya bir sıkıntısı olabilir. Yani neticede e, küfür küfüre çok karşıyım.
Yani rekabet rekabette kalmalı.
Evet.
Güzel olmalı rekabet ya.
Eskisi gibi.
Tabii tabii. Yani biri başarılı olduğu zaman biz de olalım diye kırmaya dökmeye gerek
Sağda kalmalı, sağda kalmalı. Geçmişte olduğu gibi.
Ya
yok.
ya futbol savaş değil ya.
yani
Temaşa oyunu ya. Çıkacak iki takım da oynayacak. Biri yenecek muhakkak ki, değil mi?
Herkesin hazırlıklı olması lazım, kabullenmesi lazım her şeyi, her yönüyle.
Da var Adana olarak.
Kavganın olmadığı, tatlı bir rekabetin olduğu.
Evet.
Adana'nın çok ihtiyacı var bu işe. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Şampiyonlukta inşallah buluşuruz bundan sonra.
İnşallah, inşallah.
İnşallah biz de teşekkür
Biz teşekkür
Hem Adana
ediyoruz.
ederiz.
Spor'u hem Demirspor'u da inşallah Süper Lig'de görme şansını buluruz.
Görmek. Teşekkür ederim.
Peki. Sevgili seyirciler, Adana'nın iki efsane ismi Adana Sporlu Vedat, Vedat Bayraktar, Adana Demirsporlu Ahmet Yaşar yani Tombik Ahmet. Bu ezeli rekabet nasıl başladı?
Şimdi e, biz yine e, kardeşimle, Vedat kardeşimle, kaptanla biz aynı takımda şey yaptık. Oynadık amatör olarak. Oradan da e, çok zordu yani. Adana Demirspor, Adanaspor bir hayaldi. Oynamak çok zor bir e, futbolculuğun getirdiği zorluklar vardı o zaman. Şimdiki gibi değil yani. İki tane takım var. Üç tane takımda oynarsan amatör takımda oralara çıkma şansımız oluyordu. İkimiz de kendi yeteneğimizden, çünkü bizim altyapımız falan yoktu. Kendimiz bilakis Allah rahmet eylesin yani buna başlarken de Ali abi bizim canımız, abimiz, her şeyimiz, babamız. Onu erken kaybettik ve buradan da yine Allah rahmet eylesin diyoruz. Onun sayesinde kardeşim Vedat Bayraktar Adana Sporlu oldu. Ben Demirsporlu oldum.
Ben e, futbolcu olurken Demirspor'dan e, Füze Selami'yi, Kartal Yaşar'ı, Yüksel abi, Coral abi, yani beğenerek onlara, onların hayranıydım. Öyle sporcu oldum ben, öyle futbolcu oldum. Onun için Demirspor maçları hakikaten Adana'ya çok renk katan, çok önemli bir derbiydi. Hatta bu derbi dünya çapında da diyebilirim yani bunu ukalalık değil bu. Hakikaten Adanaspor, Demirspor maçları çok çekişmeli geçerdi. Yani o maçı beklerdik. Mağlup olduğumuz zaman seyircinin yüzüne nasıl bakacağımızı yani uta, utanırdık yani mağlup olunca. Ama e, galip gelmek için tabii üç ihtimalli maç bunlar. Yani galip de geldik, mağlup da olduk, berabere de kaldık. En tatlı e, bana göre şey berabere kalmaktı. Çünkü iki taraf da üzülmüyordu.
Şimdiki gençlerimiz geneline baktığımız zaman taraftarların çoğu genç kuşak. Yani on beş yaşında, yirmi yaşında değil mi kaptan? Yani böyle çocuklar bunlar kulüplerini seviyorlar. Seviyorlar ama severken de kulübünü sıkıntıya düşürmeyeceksin. Bazı şeylerden uzak duracaksın. Nedir ya işte bu, bu şeyler, koltuklar kırılıyor öbür taraf. Ya bu bitmeyen bir şey. Mücadele yani. Yarın da maç var, öbürsü gün de var, öbür hafta da var. Hani ben bu çocuklara da kızamıyoruz ama bunların da iyi yönlendirilmesi lazım.
Ee, siz hangi takım tutuyorsunuz?
Tabii ki Demirspor.
Demirspor. Neden Demirspor?
E, Adana Demirsporludur. Halkın takımıdır. Ondan dolayı çocukluğumuzdan gelen bir şey bu yani. Abilerimizin bize öğrettiği buydu. Böyle kaldı.
Adana takımlarından hangisini tutuyorsunuz?
Adanaspor.
Adana Spor. Neden Adana Spor?
Neden Adanaspor? Ee, renkleri daha çok hoşuma gittiği için.
Rengi daha çok hoşunuza gittiği için.
Evet.
Peki fanatiklik zaten farklı boyuta geliyor.
Fanatik değilim ama yalnız. Evet.
Şunu söyleyeceğim. Ee, iki takımın ezeli rekabeti, ebedi dostluğa dönmesi için ne gibi mesaj vermek istersin?
Ne gibi mesaj vermek isterim? Yeni neslin daha sakin olmasını isterim.
Adana takımlarından hangisini tutuyorsunuz?
Adana Spor.
Siz?
Demirspor.
Neden Adana Spor?
Ya ben doğma büyüme Adana Spor maçlarına gittim. Yani o yüzden Adana Spor'a bağlılığım var.
Aynı şekil.
Ee, siz neden?
Aynı şekil ben de.
Peki bu tatlı rekabetin neden böyle şiddete dönüştü?
Ya dışarıda ha, görüyorsunuz Demirsporlu Adana Sporluyum.
Yani.
Ya dostuz. Mesela Demirspor maçında olsun Adana Spor'la Demirspor formalılar bir arada olsun. Yani bunu yapabilirler isteseler ama işte arada birkaç tanesi çıkıyor, ortalığı karıştırıyor. O yüzden olmuyor yani. İsteseler yani birleşebilirler, anlaşabilirler. Grup liderleri bir araya gelip konuşabilir.
Her ne kadar bu ezeli rekabet olsa da biz omuz omuza kol kola e, arkadaşımla maça gidebiliyoruz. Bu anlamda e, bunun devamlılığı da tabii ki yönetime, e, Adana halkına bağlı olarak bu kardeşlik bağı e, daha da zamanla güçlendirilebilir.
Adana Spor seyircisi deniz mavi diye denize girmez. Adana Demirspor taraftarı portakal rengi turuncu diye portakal yemez. Böyle bir tatlı bir rekabet başlamış. Bu tatlı bir rekabeti ebedi dostluğa dönüştürmek dileğiyle neler söyleyeceksin?
Ee, Aslında güzel şeyler bunlar da bu şekilde rekabet olsun. Yani böyle olsun.
Tabii bu renkler çok kıymetli bizim için. Sonuçta e, her ikisi de e, memleketimizi simgeliyor. Biz istiyoruz ki e, hem portakal yiyelim hem denize girelim.